20 lira, yerli.
Hayırlı cumalar abi.
Hayırlı cumalar. Teşekkür ederim. Bakma Mustafa.
Hani ortaklar, şen ortaklar.
Ortaklar işe gittiler ya.
İşe mi gittiler? Bereketli olsun abi. Ha?
Salatalık toplamaya gittiler.
Ha tamam, getirecekler o zaman. İyi maşallah. Bereketli olsun. Maşallah. Üzümler, çubuklar. Biz de mi böyle alsaydık bilmiyorum. Aliser teyze.
Kavun, kavun.
Çekeyim mi sizi de?
Geldim buraya.
<laughs> Nerelisin teyze?
Karayahyalı.
Karayahyalı. Kim derler teyze?
Ne de kimi bilir?
Vallahi izleyenler bilir muhtemel. Karayahya köyünden. Kim derler yani?
Efe dille, Efe'nin hanımı diller.
Efe'nin hanımı teyzem. Bereketli olsun. Senin kendi mahsullerin mi?
Kendimim.
Şu şey mi?
Ispanak.
Ispanak o. Maşallah. Ne yapalım? Öğreniyoruz işte teyze. Ben dereliyim. Dereliyim. Ha ben atarım onu. Aynen.
Diyorlar teyze sen de varsın diyor. Anam beni kimse çekmez.
Kim derler? Sen nerelisin?
Mustafa Pullu'nun anası.
Ha Mustafa'nın, tamam, bizim arkadaş işte. Tamam, onları kaç kere çektim. Tamam.
Domates dedi. Sen onu bunu boş ver diyor.
Yakup derler bana. Sen, Ha.
Yakup. Sen köye gel de bizim seraları çekti at bari.
Mustafa'ya dedik ama o bize haber edecek. Bir planlasın o. Çekeriz yani, sıkıntı yok. Sen ona öyle söyle.